Canlarım ballarım, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir güncellemeyle karşınızdayım. Online modu gelmiş sanırım. Çok oyunculu diyor. Beta durumunda şu an. Profilim, arabalarım falan. İçerik değişmiş, arayüz değişmiş. Bayağı burada da gelecek güncellemeler diyor. Şunlar gelenler büyük ihtimal. Dilerseniz çok uzatmadan direkt oyuna geçelim. Dün de video atamadım. Takipçilerim yazmışlar. Hani abi neredesin, iyi misin? Kardeşlerim hep sormuşlar sağ olsunlar. Dilerseniz direkt oyuna geçelim arkadaşlar. Rahatsızdım biraz. Daha yeni kendime geliyorum. Abi yapıştır. Anında yapıştır. Bu arada beğenip abone olursanız sevinirim. <clears throat> Bakalım ne kalmış en son. En son bir aracımız vardı. Aa, galerideymişiz. Şey. Açık arttırma da. Açık arttırma başlıyor mu, bitti mi la? Bilet alalım. Bak geliyorlar. Ha, daha gelecekler. Oo, okey. Oğlum ne oluyor şu an? Ha, 5 dakikası var. Tamam. Biz 5 dakika beklemeyelim. Arabamız var mı elimizin altında? Yok. Dükkanı da kapattık büyük ihtimal, aynen. Bekleyelim. Ben ilerleteceğim burayı zaten. Sonunda başladık. Hele şükür yani. Tabii siz beklemediniz de ben bekledim yani biraz. Canım çıktı ya beklerken. Evet. Honda CX. Kanka ben bu arabayı istemiyorum. Benim var burada 77.800 bilmem kaç dolarım. Ben böyle ufak tefek arabalara girmiyorum, tamam mı? Lan bende kalacak zannettim ha. Aklım gitti bir an. Holy gel la. Susana. Susak. Benim bottle'ım nerede lan? Yani su şişem. Kaybettim. Ha, buradaymış. Aa, klasik araba. 58'de başlatıyorlar. Ben bu arabayı alırım ha. Delikanlının kitabını yazmışsın ama kalemin pembe diyebilirsiniz arkadaşlar. Duyar gibi oldum. Hiç alakası yok. Bu vardı, bunu aldım. Pembe de değil bu arada. Bordomsu. Neyse, konumuza dönelim. Arabaya bak. Klasik. Evet. Ne oluyor lan? Para kalmadı lan. Allah sizi kahretmesin cimri herifler. Hala da veriyorlar ya. Al işte. Ulan klasik arabayı kaçırdık, iyi mi? Neyse bunu alırız bari. Bu güzel. BMW mi? Mercedes mi? Ne bu? Station Wagon. Tamam. Öyle ufak tefek atmayacağım paraları. Onda bir vuruş yapacağım orada. Enayi miyiz kardeşim? Böyle en küçükten tutalım da. Geliyor. Geliyor geliyor.
Yeter. Bende kaldı. Ah! Ulan arabaya bak. 15.000 paramız kaldı. Çıkalım artık. <laughs> Bizlik bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar selamünaleyküm. Arabayı aldık. Dayı gördün mü aldım arabayı? Ha gördün mü arabayı? Bıyığına kurban senin bıyığına. Eyvallah babam eyvallah. Nerede arabam? Ha. Arabayı kes. Bin arabaya. Çalış devam. Hoppa! Çizdiriyorduk kestaneyi. Hadi bakalım. Bu arabalarda bir şey var mı acaba? Bir sıkıntı falan. Böyle direkt getiriyoruz ama. Yoktur canım. Galerideki araba yani. Galerideki Çarparak durduk galiba. Temizlenmemesi mi gerekiyormuş? Yani galerideki arabayı da kirli satmazsınız be. Neyse hızlı temizliyoruz Allah'tan. Başka lastikler falan. Kanka arabaya baktığım zaman hoppala ha. Korktum. Yani çok korktum vallahi. Kapı değişik zannettim. Değişen zannettim. Değişen. Değişen. Hadi bakalım. Hemen şunun fotoğrafını çekelim. Parlıyor araba. Araba parlıyor. Fotoğraf. Gel geri. Kamera. Şöyle bir götten bir tane. Ben de şöyle. Hadi tahmin et bakalım ne bu araba. Aa, hadi bakalım. Açalım. Kameradayız hala. Tamam, web sayfasına gidelim. Akşam oldu. Püh. Neyse. Şöyle bir. Bir tane de arkadan şu muydu lan? Bunu çektik. 62 almışız birader. 120 bin. İki katına sat. 120 bin evet. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun ama artık akşam olduğuna göre <laughs> gidek, eve gidek. 15 bin. Bir parayı şöyle bir katlayalım. Red Bar'a gidelim, bir parayı katlayalım arkadaşlar. Gidelim bir... Ne oluyor lan? Evrim döndü ha. Selamünaleyküm kardeş. Parçaları satalım. 10 dolarımız mı var? Yakında gelecek hala. Selamünaleyküm. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. El hızlı mı birader? Geldim. 2000'le bir başlayalım da. 1500'e başlayalım da bir seri katlayalım parayı. Çok güzel abi. Kal. Ya siktir git amına koyayım. Dakika bir gol bir siktir git ya.
Başla. Dolandırıcı ibneler bak. Aferin aferin. Parayı geri aldık. Tamam. Bin de kârdayım ha. Girsin sana. Şerefsiz. 3 uğurlu rakam abi. Geri al. 3000'li devam abi. 21 miydi lan bunun mevzusu? Atlayınca 24 mi oluyor? Bir kart daha alalım. Allah seni kahretmesin. Bu paramız. Kim dedi lan 3 uğurlu rakam diye? Gel. Ne bu? 14 mi oluyor? 4 mü? Ne bu? 10, 13. Atlarsak sıkıntıya gireriz. Ne oldu lan şimdi? 9 mu 19 mu arkadaş ya? 13 oldu. Bir kart daha alalım. Allah senin cezanı vermeye. Şerefsiz köpekler. Dolandırıcı ibneler. Parayı geri toplamamız lazım arkadaşlar. Ya batacağız ya çıkacağız. Hadi bakalım. 300 dolarla yol param. Bakmıyorum. Yes! İşte bu. İşte bu. Hadi şimdi siktirin gidin. Dur. Hazır parayı bulduk canım. 15'e tamamlayalım. Yol paramızı da hesap edeceğim. Tamam. 10 dolar yol paramız var. Şöyle bir şey yapalım. Koy bir. Tamam. Düz hesap abi. Allah kahretmesin, çok kötü. 15 çok riskli. Ha, bir dakika. Nasıl lan? 16 daha da riskli. Kal abi. İşte bu be. Tahmin ettim yani. O bir yüksek rakam geldi mi şey, kartları okuyorum kardeşim. Tamam çıkalım. Eyvallah enayi, enayi, enayi. Patron sensin değil mi? Enayi. Devam abi. Devam, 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 devam. Yürü. Direkt mekana. Böyle kökerler adamı. Böyle kökerler adamı. Ha, şimdi gideyim 5-10 tane araba alayım da görsen. Evimize gidelim abi. Şerefsiz lavuklar. Dolandıracaklarını zannediyorlar beni. Ha, yer mi lan Anadolu çocuğu? Eksi 25 bin mi? Ha, arabayı satmadık ki daha. Ne oldu, ne konuşuyorsun? Arabayı satınca görürüm ben sizi. Ah şöyle bir uyandık ya. Of, çok şükür kafamızda bir çatı var en azından. Bir dakika. Aa, araba pazarı da açık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 25 bine bir araba. İndiregende hesabı. Şimdi. Senin arabayı bakayım. Güzele benziyor. Ne istiyorsun sen buna? Hiç beni pazarlıkla uğraştırma. 17 bin mi? Tamam. Pazarlık. 15 bin ver. Yok. 14 bin alırım.
Tamam dayı. 15.500. 15.5 veriyorum hadi. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Ne vereyim? 16 mı vereyim? Allah Allah. Siktir git amına koyayım. Arabana sokayım seni. Dandik. Ha, aa gel sen. Ne istiyorsun buna? Külüstüre. 14.000 mi? Pazarlık. 12.500. Al niye 50 yazıp duruyorsun? 550 hadi. 50 de benden hadi. 13 veriyorum daha da vermem bak. Canımı sıkma. Ver arabayı. Ne oldu lan? Eyvallah. Gönder tamire. 12.000 kaldı la. Bir tane daha külüstür alalım bir şey daha. Sen ne diyorsun lan buna? Lavuk. 11.000. Para da yetiyor hadi bakalım gel. 10.000 verdim hadi. Uğraştırma beni hadi. Kardeşim bak benim canımı sıkma. Kaç para dedin ki sen? 11 10, 11 diyorsun. Zaten Allah aşkına 1000 lira cimri misin oğlum sen ya? Allah Allah. 10.500. Canımı sıkma, ver şu arabayı. Pezevenk. Jantlar mantlar da güzel ha. Tamam binmeyeceğiz oğlum arabaya. İn aşağı. Güzel arabalar var da para yetmez. Hadi yürü. Şimdi bir köşeye dönelim de sen gör. Sen bir köşeye dönelim de gör. Götür beni mekana, ofise. Artık mahalleden araba almayacağız abi. Mahalleden araba almayacağız. Şurası benim mekan. Açalım önce bir dükkanı. Bunu da satılığa koyduk değil mi lan? Ha koymuşuz. Aç. Ofisi de aç. Hemen yürü. Şöyle yağmadan gidelim de şu arabaları alalım yani. Selamünaleyküm dayı. Ne var bizim arabada? Tamam bir şey yokmuş. Tamir. Bizde ne var? Oo tamam ben bunu alayım. Devam. Yürü yürü yürü. Oğlum ben yakıyor ha. Allah yakıyor yani. Klasik. Selamun aleyküm. Geldim mekana. Giriş yapıyorum. Hop hop hop. Tamam. Çok değil çok değil. Arabayı stop etmedik. Tamam. Önce bir satışa koyalım direkt abi. Ha şöyle bir şaks. Yeter bu. Adam olanı çok bile kardeşim. Neye girdik lan? Hemen web sayfası. Bunu şöyle. Kaç? 10.000 almışım. 20.000. Hadi bakalım. Gidelim.
Oha oha, araba pislik içinde. Güzel. Cilaladık, parlattık. Araba kaymak gibi. Yürü. Yürü gelmeden çabuk öbür arabayı da alalım. Usta Kazım Usta, ellerine sağlık. Ciğerli. Ciğerli araba. Yine hemen silmeye başlayalım abi. Bir müşterimiz gelmiş. Hoş gelmiş. Parlatalım. Böyle beklesin abi. Veli nimetimiz beklesin azıcık. Güzel hizmet, anladın mı? Temiz hizmet yapacağız. Efendim hoş geldiniz. Buyurun hanımefendi. Ha, 20 diyorum. 15.000 veriyorsun. Ben 15.000'e vermiyorum ama. Pazarlık yapalım şöyle sana bir 19.000 düşelim. Almayacaksın da işte muameleden. Tamam 18.000 daha da inmem. Gel. Ablacığım sen ne yap biliyor musun? Hadi git. Hadi git, benim canımı sıkma. Daha fazla. Oo hanımefendi <laughs> tam arabada size göre ha. Tabii hadi. 77.000. Yok. Ben bunu kaç tane açın içinden aldım. Sen haberin var mı? 77 diyorsun da. 85 binden aşağı vermem. Ucuza verdik arabayı. Kazıkladık. Şu an kazıklandık pardon. Bayağı bir kazık yediğimizi düşünüyorum şu an. Direkt aldık adam. Tamam iyi kar ettik ama ilk müşteriye de verilmez be kardeşim. Hani bin kişi ister bir kişi alır. Bizde bir kişi ister bir kişi aldı arkadaş. Ben anlamadım ki bunu ya. Allah Allah. İlk isteyen de alır mı? Ulan bir pazarlık yapsaydık, bir daha çok para isteseydim keşke ya. Kafama tüküreyim. Zaten satışta. Ben moralim bozuldu ya. 13 bine almışız, 25 bine sat. Oh. Evet. Bu fotoğrafları da silelim de galeriden.
Yer kaplamasın. Benim puanımız yok başka. Yalnız bu arabayı ben beğendim ha nedense. Yani güzel araba baksana. Bu jantlar falan çok iyi ya. Bununki nasılmış? Bak bunun jantlar da güzel ama öbürü daha güzel. Parlak marlak. Baba bak gelişe bak gelişe. Yürüyüşe bak yürüyüşe. Arabanın sahibi olduğu nasıl belli. Dayıcım var ya tam araba senlik. 19.000. Güzel para. Bak güzel teklif verdin. Harbi güzel teklif verdin. Sana ben bu arabayı bak güzellik yapıyorum. 22.000 liraya bırakıyorum. 22.000 liraya al senin araba. Bak. 21,5. 21.900 lan. Pardon. Sen bir dur. Sen bir dur. Aa abla sen demin de aldın arabayı ya. Para var herhalde sende ha. 19.000 veriyorsun. Diğeri kaç vermişti la? Tamam, sana 22.000 liraya bırakıyorum bu arabayı. Ablacım sen pazarlık yapmazsın. Sen bak demin geldi şak diye aldın arabayı. Oğlum bak karşı galeri falan mısın sen benim arabalara çöküyorsun lan? Bak 21.000 lira. Daha da inmem. Kesin karşı galeri birader bu. Bak ben sana söyleyeyim. Takım elbiseli abi sen zengine benziyorsun. Sana satarım ben bu arabayı gel. 13.000 dolar veriyorsun. Dur sen şimdi. Ablacım sen ne veriyorsun? Pazarlık kıymeti ona göre değerlendireceğim. Bak bu 14.000 verdi. Ben bunu satarım. Ablacım sana 16.000 liraya hayırlı uğurlu olsun. Al, al çoluğunu, çocuğunu, kacını bilmem ne al. İşte bu kadar sen. Siktir git. Pezevenk. Kapatıyorum abi. Bak dur lan içeri dışarıda kaldık. İçeride kaldım yani. Kapat abi. Yeter bu kadar. Hadi bana müsaade. 124.000 dolar para. Şey açık mı lan acaba? Araba pazarı açık lan. Araba pazarı kapatmadan gidelim. Araba pazarına gidelim hemen. Orada bir spor araba beğendim ben. Akşam olmadan çabuk. Yok. Yok. Belki. Olabilir. Bu. Bu. Selamünaleyküm dayıcım. Hasarlı diyorsun ama oha. Oha. Ha, bizim de götümüz kalktı herhalde. O, ya da araba çok kazık yani. Mersu şey BMW'yi kaça veriyorsun abla? 50 bin lira. Hmm. Hmm. Pazarlık yapalım o zaman birazcık. 50 bin diyorsun. Ben sana 40 bin veririm. Sat gitsin bana hadi. Ya abla yani abla da güzelmiş ha. 42 bin vereyim.
Ya sen abla bir... Sen neyse, ben senin niyetini anladım. Audi mi bu? Ne bu? Rongi. Kanka arabanın amına koymuşsun. Hasardan geçilmiyor araba. Sen ne ayak? Pazarlık diyelim. Bak bu araba çok kötü hasarlı. Sen bunu 25'e ver bana. Hadi. Tamam. 30 36 diyorsun. 30'a alır mıyım ben bunu ya? Abicim siktir git arabanın amına koy. Oo dayıcım. Bana böyle bir jip lazım. Çoluk çocuk gezeceğiz biliyor musun? Güzel araba. Çoluk çocuk gezeceğiz. 27.500'a ver bana bunu. Oha. Hadi ver. Tamam. Kabul etmiyorsan 28.500 yapalım. Bir buçuk arttırayım bak. Aa, işte bu kadar abi. Bak araba hasarsız masarsız. Yat gönder hemen bir ekspertize baktırırız. Audi var şurada da bir Audi gözüme ilişti. Bak arabanda hasar diyor ama burada hasar gözükmüyor. Nasıl olacak o iş? Sen ne ayak? Ben buna bir ekspertiz yaptırmak istiyorum şahsen. 5, 7, 7. Bakalım bakalım ne ayak? Dolandırıcı mı? Ha pardon. Ha. Rapor ve müşterinin dedikleri uyuşmuyor mu? E hasar yok arabada. Müşteri ne diyor ki? Oğlum aynısı işte. Raporda da aynı, burada da aynı. Nasıl dolandırıcı oluyor bu? Ha, Racing kit mi var demiş karı. Ben bir bok anlamadım bundan. O ne lan? Ha karı değil abi bu. Kim oğlum ben bu hangi arabayla görüşüyorum lan şu an? Ha bu pazarlık yapmayan adam. Ya rapor doğrudur yazıyor. Bir orada bir bug var. Tamam kardeşim ver arabayı hadi. Oğlum 17 bin liraya da bu arabayı aldık yani, anladın mı? Gönder. Bu da güzel bir şeye benziyor artık. Klasmanımızı yükselttik kardeşim. Aha 44 bin çabuk. Pazarlık. Adam gidecek yoksa. Dayı hemen bana bunu 40 bine ver. 40 bine ver hemen. Düşün. Aa işte bu kadar. Nereye gitti lan araba? Heh. Dur lan. Bunu da dükkanın önüne göndereyim. Vallahi iyi denk getirdik kelepire. Bak bunlardan ne para kıracağız biliyor musun? Konteyner'a gidelim. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım da. Bir konteynere gidelim. Tamam. Hemen şak. Şak. Ve uyu.
Hallettik. Hallettik. Güzel arabalar aldık. Uyandık. Oh çok şükür böyle bir çatımız var en azından kafamızın üstünde. Yağmur yağmıyor, bir şey etmiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yapalım. 3 tane süper araba aldık. Bir tane de orada fıstık gibi arabamız var. Yoktu. Hepsini sattık. 3 tane güzel araba aldık. Açık arttırma var. Açık arttırmaya gideceğiz abi. Çatır çatır. Bu arabaları sattıktan sonra tabii hızlıca satabilirsek. Gideceğiz. Mükemmel olacak arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.